Bu kadar büyük bir ödül sessiz kalan, korkan ya da çekinen birilerinin konuşmasını sağlayabilir. Öncelikle bir insan, bir baba olarak gösterdiği hassasiyet gerçekten takdire şayan. Kendi kızı yaşında bir genç kızın faili meçhul kalmasına razı olmaması, benim elimden bir şey geliyorsa yapayım demesi çok insani bir davranış. İkincisi, 25 milyon TL gibi çok ciddi bir rakam ortaya koyarak aslında şunu söylüyor. Bu iş çözülsün, ne pahasına olursa olsun çözülsün. Bu kadar büyük bir ödül sessiz kalan, korkan ya da çekinen birilerinin konuşmasını sağlayabilir. Belki de bunca zamandır beklediğimiz o kritik bilgi, belge ya da tanık tam da bu cesaretle ortaya çıkacak. Bir diğer güzel tarafı bilgi verenlerin hem eğitim hayatlarının bitmeyeceğini hem de can güvenliklerinin sağlanacağını açıkça garanti etmesi. Türk polisi korur, ben de korurum derken aslında şunu vurguluyor. Kimsenin korkmasına gerek yok, yalnız değilsiniz. Bu mesaj özellikle gençlere, öğrencilere çok güçlü bir güvence veriyor. Bir insan geçmişte ne yapmış olursa olsun bir genç kızın faili meçhul kalmasına sessiz kalmayıp elini taşın altına koyabiliyorsa ben bunu olumlu ve cesur bir adım olarak görüyorum. İşte bugün biri çıkıp çok net bir şekilde ben o sesi duyuyorum ve elimden geleni yapıyorum dedi. Umarım bu 25 milyon TL'lik ödül çağrısı o karanlık perdeyi aralayacak, o eksik parçayı bulmamızı sağlar. Umarım Rojin'in ailesi çok yakında adalete kavuşur ve kızları rahat uyur. Bu ödül çağrısı Rojin'in cinayetini çözebilir mi?